Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugüne özel Ramazan'ın ilk günü sizlerle paylaşmak istediğim analı kızlı içli köfte. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle üç adet orta boy soğanla başlıyorum. İlk önce ilk harcı ile başlıyorum. Şöyle soğanları ince ince doğramaya geçiyorum. üç adet orta boy soğanı ince ince doğradım. Hemen şöyle geniş bir tencere alıyorum. Soğanları içine boşaltıyorum. Yarım paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi yarım kilodan fazla dana kıymayı iki kere çektirdim. Kıymayı içine boşaltıyorum. Kıyma suyunu bıraktı, çekene kadar karıştırdım, pişirdim. Şimdi içine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçayı ekledim ve kavurdum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Bir tutam maydanoz ince ince doğrayıp yıkadım. İç, içine boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı kuru reyhan koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir su bardağı ceviz içi ekliyorum. Ocağın altını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Şimdi bulgurlu dış harcını hazırlıyorum. Şöyle yarım kilodan fazla dana kıyma karıştırma leğenin içine koyuyorum. üç yüz gram tavuk kıyması ekliyorum. Böyle ikisini karıştırıyorum.
Kıymayı iyice karıştırdım. Bir adet yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul, e, toz biberi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar irmik ekliyorum. dört su bardağı köftelik bulgur, ince bulgur şöyle azar azar ekliyorum. Bir su bardağını ekliyorum. Şöyle ılık su bir su bardağı, azar azar suyu ekliyorum ve yoğuruyorum. Tekrar ikinci su bardağı ince bulguru ekliyorum. Tekrar şöyle iki avuç su ekliyorum. iki üç avuç yoğurmaya başlıyorum. Biraz yoğurduktan sonra üçüncü su bardağı ince bulguru tekrar ekliyorum. Tekrar yoğuruyorum. Tekrardan yarım su bardağı ince bulgur ekliyorum. Şöyle. Tekrar iki avuç su ekliyorum. Hatta üç avuç. Yarım saate kadar yoğurdum. Bakın şöyle toparladım. Birazcık ılık su kabın içine aldım. Elimi batırıyorum. Şöyle ufak parçalara ayırıyorum. İçini ovuyorum. Şimdi iç harcını içine koyuyorum.
Elimle şöyle yuvarlıyorum, sıkıştırıyorum. Kabın içine aldım. Bakın şöyle bulgur biraz sertleşti. Tekrardan biraz su ekleyeceğim. Şöyle iki üç avuç su. Tekrar yoğuracağım, yumuşatacağım bulguru. Tekrar biraz su ekledim ve birazcık yoğurdum. Şimdi tekrar yapılışına geçiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı iç koyuyorum. Şöyle sıkıyorum, yuvarlıyorum. Şimdi içini doldurmadan şöyle küçük köfteler yapacağım. Ve parçalara ayırıyorum.
Bütün köfteleri yaptım. Bakın şöyle iki paketini ayırdım. Üzerini streçle kapatacağım. Derin dondurucuya kaldıracağım. Köfteleri pişirmek için şöyle yarım iki yemek kaşığı sıvı yağ tencerenin içine alıyorum. Bir tatlı kaşığı margarin ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Yağ eridikten sonra şöyle bir yemek kaşığı karışık salça ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle beş su bardağı ılık su ekliyorum. Köftelerin suyu kaynamaya başladı. Hemen şöyle köfteleri içine koyuyorum. Şöyle tekrar küçük köfteleri de içine boşaltıyorum. Kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı kuru reyhan üzerine atıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on beş yirmi dakika kaynattım. Şimdi sunum kabına alıyorum. Bakın hiçbir şey olmadı, süper. Analı kızlı içli köfteyi sunum kabına aldım. Bakın süper oldu. Kesinlikle dağılma yapmadı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beğen, beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hayırlı Ramazanlar.